Evet, Araf'ta kalmak nedir? Araf'ta nasıl kalınır? İnsanlar Araf'ta kalıyor ya. Şimdi Araf'ta kalmayı anlatacağım. Bugün biri sordu gene Araf'ta nasıl kalıyoruz, Araf ne diye de. Şimdi önce Araf'ta kalmak için hakikati, şeriatı, vicdanı bir anlatmamız lazım. Şimdi nasıl kalınır Araf'ta? Şimdi hakikat denen şey nedir? Hakikat eşyanın sırrıdır. Eşyanın sırrı nedir? Sensin işte yani. Bütün her şey senin iç alemin dışarıya yansıması. Hakikat bu işte. Bildin. Her şeyi yaratan sensin. Şuurunda yarattığını halk ediyorsun. Hakikat bu değil mi? Yani kısacası bildiğimiz hakikat bu. Şimdi hakikat ilmine ulaştın. Bu ilme ulaştıktan sonra şimdi bu ilmi şuurunda bilgi olarak taşıyorsun henüz değil mi? Yani zahire yansıtmadın. Şimdi bunu önce bir zahire yansıtacaksın. Şuurda kalmayacak bu hakikat ilmi. Niye? Çünkü bu hakikat ilmi sana Rabbin tarafından yaşayasın diye veriliyor. Yani bilip o şuurda bırak diye verilmiyor. Yani onu yaşa. Yani manayı maddeye dönüştür. Batını zahire yansıt diye veriliyor. Değil mi? Heh. Şimdi sen şuurundaki bu hakikati zahire yansıtıyorsan, yansıtabiliyorsan bu da senin şeriatın oluyor. Bak şimdi bilgiyi biliyorsun, bilgiyi eyleme dönüştürüyorsun bir de. İşte bilgiyi eyleme dönüştürürsen şeriatını yaşamış oluyorsun. Yani hakikati zahirde yaşıyorsun. Hakikati zahirde yaşama şekline de şeriat deniyor. Ha. Şimdi dünyada 8 milyar insan varsa 8 milyar farklı şeriat vardır. Ya. Çünkü 8 milyar insanın 8 milyarının da fıtratı farklıdır. 8 milyar insanda 8 milyar farklı yolla hak şuurundakini zahire yansıtır. Yani fıtratını yaşar, değil mi? 8 milyar fıtrat vardır yani yaşanacak. O yüzden herkesin şeriatı da farklıdır. Yani şeriat senin hakikati yaşama şeklindir. Yani hakikat şeriatsız olmaz. Şimdi bu ikisini de çözdük. Şimdi bir de vicdan vardır. Vicdan nedir vicdan? Vicdan da işte hakikati şeriata dönüştürmende en büyük engeldir. En büyük tehlikedir. İşte o vicdan var ya, o vicdan sayesinde kişi hakikatini yaşayamaz. Yani şeriatını yaşayamaz. Hakikati bilir ama yaşayamaz. Ne olur? Bildin, hakikat olarak kaldı. Yaşayamadın, şeriatın yok. Her peygamberin bir şeriatı vardır. Ayet net. Her peygambere bir şeriat verdik. Yani her uyanana Her uyanana, her farkındalığına ulaşana, her Rabbine, fıtratına çözene onu yaşama şekli verdik. Yani hepsinde birbirinden farklıdır şeriat. Her peygamberin bir şeriatı vardır. Hepsi de birbirinden farklıdır. Yani hepsinin bir yolu vardır. Yani hakikati anlatış şekli vardır. Yani mesela diyelim değil mi? Hepsi farklı anlatır. Hepsine farklı kitap inmiştir mesela. Ya işte en basitinden her insanoğlu da kendi hakikatini farklı şekilde, fıtratı farklıdır. 8 milyar farklı fıtrat vardır dedik. İşte hakikatin fıtratının yaşamına en büyük engel de bu vicdan. Çünkü insan vicdansız doğar. Yani şimdi yeni doğmuş bir bebek düşünün. Saf, safi bir bebek, bir yaşında bir bebek. Vicdan olur mu bunda, bu bebekte? Bilir mi iyi, kötü, doğru, yanlış? Yüzünü uzat, sev, sev, sevdir bakayım şöyle. Parmağını alır gözünün içine sokar. Hiç umurunda olur mu? Vicdan yapar mı? Ay annemin babamın gözüne parmağını sok. Bilmez ki. Ya, çünkü yok. Saf. <laughs> Yani vicdan yok. Vicdan dediğimiz şey sonradan. Bir, anne önce ilk anne ve babayla başlar. Daha sonra okula gidersin. İlkokulda öğretmenlerinle, arkadaş çevrenle, daha sonra üniversitede gene öğretmen arkadaş çevren, konu komşunla, daha doğrusu toplumunla. Şimdi sen toplumun vicdanını kendinin vicdanı zannederek yaşamaya başlarsın. Yani işte yani o vicdan da tamamen toplum putunu, yani el alem ne der putunu devreye sokar. O zaman ne olur? Sen yok konu komşu ne der, yok akrabalarım ne der, yok işte biri görse ne der korkularıyla, yani vicdanıyla yaşarsan hakikatini şeriate dönüştüremezsin. Hakikati öğreniyorsun ama ya işte biri bir şey der mi acaba? İşte yok kardeşim işte olmuyor. İşte o şekilde bu şekilde düşünürsen bu vicdan senin hakikatini şeriate dönüştürmeni engelliyor. Yani şeriatte yaşayamıyorsun. Tamam mı? İşte tevhid dediğimiz şey bu toplum tarafından sana öğretilmiş, kodlanmış olan vicdan denen algının tamamen ortadan kaldırılmasıdır. Yok edilme yoludur. Bu tekamül dediğimiz şey veya tevhid dediğimiz şey bu vicdan olgusunun, algısının ortadan kaldırılmasıdır. Öz fıtratına dönebilmen içindir.
Yani vicdansız olman lazım. Ama merhametsiz olman lazım demiyorum bak. Çok ince bir çizgidir. Vicdanı çıkar. O vicdan senin hakikatini yaşamanda, şeriatını yaşamanda, yani hakikatini şeriata dönüştürmenin önündeki tek ve en büyük engeldir. Hakikatte şeriatsız olmaz. Tamam mı? Merhametsiz olma. Merhametli ol ama vicdansız ol. Toplum ne der? El alem ne der? Cehenneminden kendini çıkar. Heh, şimdi vicdanı da anlattıktan sonra Araf nedir biliyor musun Araf? İşte Araf tamamen bu toplum algısıyla oluşturulmuş vicdandan dolayı hakikatini şeriata dönüştürmeyenlerin yaşadığı yerdir. Bak, hakikati bilmeyenlerin yaşadığı yer dünya. Hakikati bilip bunu şeriate dönüştürenlerin, yani eyleme geçirenlerin yaşadığı yer ahiret. Hakikati bilip bunu eyleme geçiremeyenlerin, yani şeriatını yaşayamayanların yeri ise Araf'tır, Araf. Yani ne zanda kalıp dünya hayatını yaşıyorsun, ne de anda kalıp ahiret hayatını yaşayabiliyorsun. Zanla an arasındasın, Araf'tasın, Araf. Araf dedikleri budur. Yani çok basit bir şekilde hakikatini ifa edemeyenlerin, eyleme dönüştüremeyenlerin, hal olamayanların kaldığı yer. Dünya ile ahiret arasında. İşte Araf orasıdır.